Biliyorsun. Görevli sadece owner, ormancıya laf sokmakla da değil. Bana olmadığını zaten ben çok iyi biliyorum. Bana bir Allah'ın kulu gelip de zaten böyle bir terbiyesizlik hiç kimse yapmaz.
Ya benim anlamadım saldırı kime bana mı veremiyor? O işte şey kime yapıyor anlamıyorum.
Rıdvan, ben sana miki veriyorum. Buyur, mikrofon sende.
Selamun aleyküm. Ses var mı? Ses. Ses deneme bir iki üç dört. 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 Bir kapat ya. Alo. Ha. Ee, ben şunu da söyleyeyim. Benim burada ne Afra, Afra Yıldız'la sorunum var ne de Ormancı'yla. Ama o Seher Yeli kaşarı, onun amını siktiğimi kızı, bir daha benim arkamdan laf yaparsa onu çıktı deliğe sokarım. Bu siteyi de ona ee, şey yaparım. Tamam mı Nike? Senin de ben ee, gelmişini geçmişini, ananı bacını karını kızını geçmişini geleceğini hepsini bir sikerim. Ondan sonra böyle konuşursun amına kodumun çocuğu. Tamam mı? Ben buranın ormancının birleştiği de bilmiyordum. Ben sonradan gördüm. Şimdi de söyleyeyim. Ben zaten onu görseydim. Tamam mı? Ben onu görseydim saldırı yapmazdım ama birleştiğiniz kişilere şey yapın. Tamam mı? Ayık olsunlar yoksa harbi çok fena sikerim. Tamam mı? Hele ki şu ela gözleme laf yapacak adamın da bacısını sikerim. Bunu da söylüyorum.
Bana, bana.
Açık ve net.